Merhabalar, Avukat Hande Atay ben. Ee, yıllardır ekoloji ve çevre hukuku alanında avukatlık yapıyorum. Hem dava özelinde takip ediyorum hem de teorik olarak da takip etmeye çalışıyorum. Yüksek lisans gibi akademik çalışmalar üzerinden. Uzunca bir süre ben de Ege'de ekoloji mücadelesi veren köylere hukuki destek verdim. Ee, çeşitli platformların, derneklerin avukatlığını yürüttüm. Şu anda da genel olarak dünya gündeminde bu ekoloji mücadelesiyle belirlenen bir doğa haklarına doğru evrilen bir süreç olduğunu altını çizmek istiyorum. Ee, özellikle bu iklim değişikliğinin artık yadsınamaz, görmezden gelinemez etkileriyle birlikte yıllardır e, çeşitli hak savunucularının, e, ekolojistlerin ve çeşitli bu alanda mücadele eden insanların verdiği çabaların sonucu artık yavaş yavaş somutlaşmaya başladı uzun yıllar sonucunda. Artık dünya gündeminde, e, uluslararası mahkemeler özelinde de çevre hakkının hem bir insan hakkı olarak tartışmasız bir şekilde tanındığını görüyoruz. Hem de bunun da artık yeterli olmadığını, artık insan haklarından doğa haklarına evrilen bir süreç olduğunu görüyoruz. Çünkü o kadar ciddi bir e, zararla karşı karşıyayız ki doğanın kendini yenileyebilme potansiyelini tamamen aşmış durumda bu süreç. Ve artık e, yeryüzünün bir bölümünde insanlardan insan türüne olan etkisinden bağımsız olarak kurtarma zorunluluğu, kendi yaşa- yaşamımızın varlık sebebimizin zorunlu bir sonucu olarak ortaya çıkmaya başladı. Bu yüzden de dünyadaki gelişmeleri olumlu görüyorum. Yıllardır süren çabaların bir meyvesi olarak görüyorum. Özellikle e, ekokırım tanımının beşinci bağımsız bir suç önerisi olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne sunulmuş olması, e, neredeyse en az on beş yirmi yıllık e, İngiltere'deki avukatların, hukukçuların başlattığı bir mücadelenin sonucu. E, çok önemli bir gelişme bu e, ve artık bu gündeme ciddi ciddi girdiğini gösteriyor. E, yine Uluslararası Adalet Divanı'ndan bir iklim değişikliği konusunda devletlerin rolü, e, devletlerin yapması gerekenlere dair istenen görüşün de önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu görüşün alınmasına e, öncülük eden hukuk öğrencilerinin de e, emeğini e, görmek, onların mücadelesinin bir meyvesini aldığımızı görüyoruz. O da önemli bir çerçeve metni olacak Uluslararası Adalet Divanı'ndan geldiği takdirde bir bağlayıcılığı olmasa bile bir çerçeve çizecek. Özellikle iklim değişikliği konusunda devletlerin pozitif yükümlülüklerini belirleyen bir süreç olacak. Yavaş yavaş e, doğa haklarının, doğa varlıklarının sadece var oldukları için haklarının korunması, haklarının onurlandırılması düşüncesi de bana çok kıymetli geliyor. E, doğanın bir parçasıyız hepimiz insanlar olarak ve bütün hayvanlarla, ağaçlarla, ormanlarla kardeşiz aslında. E, bu, bu gerçekliği gören ve bu gerçekliği bize hatırlatan ve aradaki bütün ayrımları kaldıran, o doğanın, doğanın bütünlüğüne bizi davet eden bir süreç artık somutlaşıyor hukuki olarak.